Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber 2'ye 2'lik bir matrisin tersinin genel formunu buluyor olacağız. Ve bu matrisin tersini bulurken de öğrendiğimiz şekilde Gauss yöntemlerini kullanarak bulacağız. Eğer önceki videolardan takip ediyorsanız hatırlarsanız ben genelde elimle yazıyordum. Ancak bu videoda bir değişiklik yaptım ve bir şekilde bilgisayardan yazdım bunları. Çünkü zaten bildiğiniz üzere benim elimden, el yazımdan daha güzel gözüküyor bunlar. Hem de biraz daha doğru düzgün gözüktüğü için bu şekilde yazmak istedim. Tek problem, bakın bu yukarıda da görebileceğiniz üzere bu yukarılardaki kısımda elimle yazıyordum. O yüzden arka plan rengini tam tutturamadım. Ancak bu şekilde de artık fena durmadı sanki. Her neyse, konuyu dağıtmadan hemen bu matrisin tersinin genel formunu bulalım. Biz Gauss yöntemiyle genel ters bulurken ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Öncelikle geliyorduk, matrisimizi şöyle bu şekilde yazıyorduk. Daha sonrasında da bir çizgi çekiyorduk. Ve bu matrisin boyutuna gelen birim matrisi bu şekilde yazmış oluyorduk. Daha sonrasında da bu çizginin sol tarafını birim matrise benzetmeye çalıştığımızda buradaki birim matris bizim için matrisimizin tersini veriyordu, değil mi? Pekala. Peki biz bu sol tarafı nasıl birim matrise çeviririz? Ana köşegenimdeki sayılarım 1 olacak ve bunun dışındaki sayılar da 0 olmuş olacak. O halde önce burada gördüğümüz A sayısıyla başlayalım. A sayısını nasıl 1 yaparız? Kolay. Doğrudan birinci satıra A'ya bölerim ve A sayısını 1 yapmış olurum. Şu şekilde. R1 bölü A ve bunu da gidip R1'e yazdığımı söylüyorum. Bakın tüm satırı A'ya böldüm. A bölü A'dan burası B geldi. B bölü A oldu burası. Çizgimi çekiyorum. Burası da 1'i A'ya böldüm. Hani 1 bölü A olarak yazabilirim. 0'ı A'ya da bölünce hani 0 bölü A 0'a eşit olmuş oldu. İkinci satırımda ne oldu? İkinci satırımda hiçbir değişiklik olmadı. O yüzden olduğu gibi yazdım. Ve işte artık burada gördüğünüz üzere birimizi oluşturduk. Bakın bu ana köşegenimde ve bu ana köşegenim üzerindeki biri oluşturdum. Daha sonrasında gelelim. Hani hep o Gauss yönteminde yaptığımız gibi şimdi sütununu inceleyelim. Bu ne diyorduk? Sütun dışındaki sayılar 0 olmasını istiyorduk, istediğimizi söylüyorduk. Bakın burada C var. Bu C'yi 0 yapabiliriz. Zaten birim matrise çevirirken de bu C'yi 0 yapacağız, değil mi? O halde şöyle diyelim. Bu şöyle düşünelim yani. Bu C'yi nasıl 0 yapabiliriz? Bakın birinci satırda birim var ya. Aslında hep yaptığımız bu sayılar olduğunda yaptığımız yönteme çok benziyor. Birinci satırı eksi C ile çarpıp toplayalım. Yani bakın R2 diyorum. Eksi C çarpı R1. Ve bunu da ikinci satıra yazıyorum.
Bu şekilde. Bakın şimdi birinci satırımda hiçbir değişiklik olmadı. 1, B bölü A, 1 bölü A ve 0 şeklinde. Şimdi gelelim ikinci satırımızı inceleyelim. İşlemlerimi şöyle mor kalemimi alayım ve yapalım. İkinci satırda ne var? C var. Eksi C çarpı birinci satırda ise 1 var. Bakın sahiden de C eksi C'den ne geldi? 0 gelmiş oldu. O yüzden buraya 0 yazdım. Daha sonrasında gelelim şuradaki D'yi için bir inceleyelim. İkinci sütunuma ne olacak bir bakalım. D eksi C çarpı B bölü A. Buradan da D eksi B çarpı C bölü A. Şimdi bunu da şöyle yazabiliriz. A'yı D ile çarpacağım. Yani aslında bir şöyle göstereyim. Bakın burada bir 1 var ya. Ben burada bir paydaları eşitleyeceğim. Yani burayı A ile çarpacağım. A çarpı D bölü A eksi B çarpı C bölü A. Bunu da ortak payda da yazabilirim. AD eksi BC bölü A şeklinde gelmiş oldu. Burada gördüğünüz üzere. Şöyle yazıyorum. AD eksi BC bölü A. Şimdi artık gelelim şuradaki 0'ı inceleyelim. 10'a ne olacak bakalım. Şurada yapabilirim aslında bir sonraki işlem için. Alta inerim. Burada 0 var ikinci satırımda. Eksi C çarpı. Bakın burada ne var? 1 bölü A var değil mi? O halde buraya da 1 bölü A şeklinde yazıyorum. Buradan 0 eksi C bölü A. Buradan da eksi C bölü A şeklinde gelmiş oldum. Eksi C bölü A yazıyorum. Daha sonrasında gelelim şuradaki 1'i inceleyelim. Bakın burada ikinci satırımda 1 var. Eksi C çarpı diyorum. Birinci satırda ne var? 0 var. O halde burası 1 eksi 0. Çünkü C çarpı 0'dan 0 geldi. Ve 1 eksi 0'dan da 1 olarak bulmuş oldum. Evet, pekala artık ana köşegenimdeki sayım 1 ve bunun altındaki sayıyı da 0 olarak bulmuş oldum. Şöyle yapayım. Şimdi artık ana köşegenimdeki diğer sayıya geçeyim. O da bakın bu. İşte bunu da 1 yapmam gerekiyor. Peki ben o AD eksi BC bölü A'yı nasıl 1 yapabilirim? Yani bir sayıyla çarpıp 1'e eşitleyebilirim aslında. Ve gelin hani o sayıyı da bulalım. Onu da mavi kalemimle yapıyorum. Bakın şurada yapıyorum. AD eksi BC bölü A var elimde. Ve ben bu sayıyı diyelim ki x diyelim. X ile çarptığımda 1 olarak bulmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bakın x'i bulmak için bu AD eksi BC bölü A'nın tamamını karşıya atıyorum. Bakın burada bölü A var. Karşıya paya gidecek. A bölü. Bakın burada da AD eksi BC var. Payda, bu da payda gidecek. AD eksi BC şeklinde gelmiş oldu. Şöyle de düşünebilirsiniz. Hani ekstra olarak göstereyim onu da. Şöyle bakın. AD eksi BC bölü A çarpı x eşittir 1 ya. İki tarafı da A bölü AD eksi BC ile çarptım. A bölü AD eksi BC. Bakın buradaki A'lar sadeleşti. AD eksi BC buradaki AD eksi BC ile sadeleşti. Burada da x eşittir 1 çarpı A bölü AD eksi BC'den ne geldi?
A bölü AD eksi BC şeklinde yine bulmuş oldum. O halde ne yapıyormuşuz? İkinci satırı A bölü AD eksi BC ile çarpıyormuşuz. Çarpalım. A bölü AD eksi BC çarpı ikinci satır ve bunu da ikinci satıra yazıyor olacağım. Pekala, ikinci satırda işlemlerimi yapıyorsam birinci satırımda hiçbir değişiklik olmadı. Olduğu gibi yazıyorum. Ancak gelelim ve ikinci satırımızı inceleyelim. Aslında ilk sayım 0. Aldım kırmızı kalemimi. Bakın 0 çarpı A bölü AD eksi BC. 0 ile çarptığım için doğrudan 0 olarak geldi. Buraya 0'ımı yazdım. Daha sonrasında da şu 0 yapmak için uğraştığımız sayıya bakalım. AD eksi BC bölü A. Bunu da ne ile çarpıyoruz? A bölü AD eksi BC. Bakın buradan A'lar sadeleşti. AD eksi BC ile AD eksi BC de sadeleşti. Buradan 1 olarak geldi. Ben az önce 0 bulmaya çalıştığımız sayı mı dedim? Sanki öyle bir anımsadım. Ancak bir, yani öyle demediysem bile bakın arkadaşlar, biz buradaki sayıyı 1 yapmak için uğraşıyorduk. 0 değil. Burayı o halde 1 olarak bulmuş oldum. Bakın şunu göstereyim. Şöyle. Buradaki AD eksi BC bölü A benim olan buradaki ikinci satırımdaki sayıydı. Yani şuradan geldi o. Ancak buradaki A bölü AD eksi BC de buradan gelmiş oldu. Tamam. Bu şekilde bulmuş oldum. Hani şunu da göstereyim. Bunun sonucunda aman. Bunun sonucunda ne bulduk? Sarıyı da yapayım onu. Buradaki 1'i de buraya yazdım. Tamam. Daha sonrasında burada eksi C bölü A var sonuç sağ tarafında. Ona da bakalım. Ne yapıyoruz? A bölü AD eksi BC'yi kaça çarpıyorduk? Eksi C bölü A. Tamamdır. Bakın buradaki A'lar sadeleşti ve elime eksi C bölü AD eksi BC olarak geldi. Kalemimi aldım ve eksi C bölü AD eksi BC olarak yazdım. Şimdi de buradaki 1'i inceleyelim. Ne olacak? A bölü AD eksi BC çarpı 1. 1 değil mi? Evet. Buradan da doğrudan A bölü AD eksi BC olarak gelecek. Çünkü 1 ile çarpıyorum. Evet, şunu biraz daha esnetebilirim. Şu sıfırı da öyle yapalım. A bölü AD eksi BC şeklinde yazmış oldum. Evet, artık sonunda ana köşegenim tamam. İkisi de 1 olmuş oldu. Burada 0 vardı. Şimdi tek 0 yapmam gerek. Yani 0 yapmayı istediğim sayı buradaki B bölü A. Onu nasıl B bölü A yapabiliriz? Yukarıdaki 0 yapmaya çalıştığımız hale çok benzer. Çünkü artık burada çok güzel bir birim var. Bu 1'i eksi B bölü A ile çarpıp toplarım birinci satırla. Yani eksi B bölü A ikinci satır diyorum. İkinci satırla çarpıyorum ve bunu birinci satırla topluyorum. Bunu da birinci satıra yazıyorum.
Pekala. Şimdi birinci satırımızı inceleyelim. Birinci satırım değişiyor çünkü. Burada bir birim var. Burada sıfırım var. Bakın eksi b bölü a geldi. Buradaki çarptığım sayı. İkinci satırda ne var? 0 var. Artı 1. Birinci satırda 1 var. 0 ile çarpıldığı için 0. Burada artı 1. Buradan 1 olarak gelmiş oldu. Güzel. Yani birim matrisliğim hala bozulmadı. Ya zaten bu yüzden böyle yapıyoruz değil mi? İlk önce buradaki 1'i buluyoruz. Sonra burayı 0 yapıyoruz. Çünkü orayı 0 yapmazsak işte ikinci satırla çarpıp buradaki b bölü a'yı götürürken biz buradaki 1'i bozmuş oluruz. Her neyse tamam, işlemlerimize devam edelim. Şimdi de artık gelelim şuradaki b bölü a için inceleyelim. 0 yapmak istediğimiz sayı eksi b bölü a çarpanım. İkinci satırımda 1 var. Artı birinci satırımda ne var? B bölü a. Bakın buradan sahiden de eksi b bölü a artı b bölü a'dan 1, özür dilerim 1 değil 0 olarak gelmiş oldu. Buraya da 0'ımı yazdım. Çizgimi çekiyorum ve sağ tarafta neler oluyor bir bakalım. Şimdi burada 1 bölü a var. Tamam. Eksi b bölü a. İkinci satırımda ne vardı? Eksi c bölü AD eksi BC idi değil mi? Eksi c AD eksi BC. Evet. Şimdi bu ikisini çarptım. Artı diyorum. Birinci satırımda ne var? 1 bölü a. İşte bu <laughs> işlemin sonucundaki sayı benim buraya koyacağım sayı olacak. Gelin bakalım. Biraz karışık bir işlem ama içinden çıkabiliriz bence. B çarpı C, yani eksi B çarpı eksi C'den B çarpı C geldi. Eksiler birbirini götürdü. Ve buradan da ne var? A parantezinde AD eksi BC artı 1 bölü A. Tamam, payda eşitleyelim yine. Buradaki A'lar ortak. Ancak buradaki ikinci kesirimde yani buraya bir AD eksi BC çarpanı lazım. Çünkü buradaki paydayı benzetmeye çalışıyorum. Tamam, BC bölü A çarpı AD eksi BC. Burada herhangi bir değişiklik olmadı. Artı payda 1 var. 1'i AD eksi BC ile çarparsam yine elime AD eksi BC gelir değil mi? Bir çarpma işlemi için etkisiz eleman. Buradan da A çarpı AD eksi BC geldi. Bakın sahiden de ne oldu? Paydalar birbirine eşit oldu. Artık toplama işlemimi yapabilirim yani. BC, hatta ortak payda da yazalım önce. Şu şekilde paydalar eşit olduğu için ortak payda da yazabildim. Bakın buradan sonra burada bir artı BC var. Burada ise eksi BC olduğu için bunlar birbirini götürdü. Bunun sonucunda elimde AD bölü A çarpı AD eksi BC kalmış oldu. Şöyle bir de yakınlaşıyorum. Bakın şimdi. Şöyle göstereyim. Payda, özür dilerim, burası pay, burası payda değil mi? Ve ikisinde de bir A çarpanı var. O halde ben bunları sadeleştirebilirim. Ve bunun sonucunda da elime bakın payda D kaldı.
Paydada da AD eksi BC özür dilerim. Yok doğru söyledim. AD eksi BC kalmış oldu. O halde buradaki sayımızı bulduk. Neymiş? D bölü, özür dilerim şu kalemi değiştireyim. D bölü AD eksi BC olarak bulmuş olduk. Şimdi gelelim şuradaki sıfır için işlemlerimizi yapalım. Ne yapıyorduk? <laughs> Evet, ne yapıyorduk? Elimizde bir eksi B bölü A vardı. Eksi B bölü A. İkinci satırda ne var orada karşılık? A çarpı, özür dilerim, A bölü AD eksi BC. Birinci satırımda da 0 var. Bu işlemi de yapabiliriz. Bakın bu ikisi A birbirini götürdü ve sonucunda da eksi B bölü AD eksi BC olarak bulduk. Zor gibi duruyordu ancak üstesinden geldik. Eksi B bölü AD eksi BC olarak bulmuş oldum. Evet, bu şekilde birinci satırımızın sonunda tamamladık. İkinci satırımda herhangi bir değişiklik yoktu. 0, 1, eksi C, AD eksi BC ve buradan da A bölü AD eksi BC olarak geldi. Ve sonunda buradaki bu çizginin sol tarafını birim matrise benzetebildik. Yani aslında bizim matrisimizi birim matrise benzettik. Ve buradaki sağ tarafında biz neyi biliyoruz? Bizim matrisimizin tersi olduğunu biliyoruz. Yani bakın, hangi kalemi alayım onun için şunu alayım. Burası benim artık matrisimin tersi. Pekala, o halde geliyorum aşağıya ve bu matrisimin tersini yazıyorum. Evet, D bölü AD eksi BC eksi B, aslında küçültüp de bakabilirim. Eksi B bölü AD eksi BC eksi C bölü AD eksi BC ve A bölü AD eksi BC şeklinde bakın matrisimizin tersini bulmuş olduk. Aslında burada da bitirebiliriz. Ancak ben şurada şunu göstermek istiyorum. Hem de biraz düzenlilik açısından hem de biraz daha yorum kabiliyetimizi arttırmak açısından. Bakın hepsinde payda da ne var? AD eksi BC değil mi? Biz matrisleri skaler sayılarla çarpmayı biliyoruz. Eğer ki bir matrisi skaler sayıyla çarpıyorsak o içindeki tüm elemanlara dağılırdı değil mi? Şimdi aynı şekilde tersten düşünürsek buradaki bütün elemanlarımda, bütün sayılarımda ortak bir şey var. Ve ben bu ortak sayıyı matrisimin dışına alabilirim. Yani bakın burada nasıl düşünüyorum? Bunların hepsi 1 bölü AD eksi BC ile çarpılmış değil mi? O halde geliyorum buraya. D işte AD eksi BC'yi aldıktan sonra burada içeride ne kaldı? Bakın D eksi B eksi C ve A şeklinde kalmış oldu. Yani matrisimizin tersini sonuç olarak şu şekilde yazıyorum. 1 bölü AD eksi BC ve D eksi B eksi C A şeklinde bakın bulmuş olduk. İşte son olarak bu şekilde bırakabiliriz. Ve yorum olarak da şunu diyebiliriz. Bakın burada bir payda da AD eksi BC var değil mi? Bu AD eksi BC 0 olabilir. Ve 0 olduğu zaman ne olur? Tanımsız olur. İşte bu AD eksi BC'nin 0 olduğu durumlarda 0 olduğu durumlarda 2'ye 2'lik matrisin tersi yoktur diyorum. Tersi yoktur diyorum. Ve hatırlıyor musunuz biz ilk videoda bu matrisin tersi videosunda nasıl bir örnek incelemiştik? 1, 0, 0, 0 incelemiştik değil mi? Ve bunun tersinin olmadığını göstermiştik. Bakın burada ne oluyor? AD eksi BC'ydi değil mi? Bizim için şu an bu A, bu B, bu da C, bu da D. Bakın A'mız 1. Şöyle bir AD eksi BC'nin. Burada A'mız 1, D'miz 0, eksi B'miz 0, C'miz de 0. Buradan da bakın 0 eksi 0'dan ne gelmiş oldu? 0 olarak bulmuş olduk. Yani bu matrisin tersinin olmadığını bu şekilde göstermiş olduk. Gördünüz mü? Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Hani akılda kalması için daha çok. Burada ne oldu? 1 bölü AD eksi BC ve şuradaki matrisi de şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bakın A, B, C, D'ydi benim orijinal matrisim. Buradaki A ve D'nin yeri değişti. Bakın şöyle göstereyim. Buradaki A ve D'nin yeri değişti. B ve C'nin de neleri değişti? İşaretleri değişti. Gördünüz mü? B ve C yerlerinde kaldı ama işaretleri değişti. Ancak A ve D'nin ise direkt yerleri değişti. Gördüğünüz üzere. Ve son olarak da şunu söyleyip artık kapatacağım gerçekten. Bu biraz ekstra bir bilgi olacak aslında. Bizim burada AD eksi BC olarak tanımladığımız şey ileride 2'ye 2'lik bir matrisin, biz burada M matrisi olduğu için böyle göstereceğim, determinantını ifade etmiş olacak. Bu 2'ye 2'lik matrisimizin determinantı. Şu anda determinantın ne olduğunu bilmiyoruz. Daha bu üniteye geçmedik. Ancak ben hani sadece ileride görünce de hatırlamamız amacıyla söylemek istedim. Evet, o halde bu videoluk da bu kadar olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.